Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyiz? Adana Seyhan. İtfaiye arkası. Adana'nın en büyük biber satış merkezindeyiz. Fiyatlar düştü mü? Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, Adana'nın en büyük biber satış merkezi.
Gel anne, gel anne. Anneciğim gel. Gel anne.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ olasın.
Hayırlı işler abi, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun ablam benim.
Abi ne kadar biberler?
Ucuz, ucuz, ucuz. Karaysalı on altı.
Evet.
on altı Karaysalı.
Pazarlık var mı abi?
Yok pazar.
Tek fiyat.
Tek fiyat abla. Tek fiyat on altı abla. Karaysalı.
Abi acı mı tatlı mı?
Orijinal, öz. Karaysalı'nın özünde vardır. Tek tük acı çıkar. Ama salçaya yansımaz. Muayyerdir biberlerimiz. İkinci ağızdır. İkinci kırımdır.
Evet.
Yüzde yirmi iki salçası vardır. yüz kiloda yirmi iki kilo salça alır vatandaşı.
Maş, maşallah.
Evet, evet abla.
Abi tuzun ne kadar?
Tuzum da kırk lira. beş kilo tuzum kırk lira.
kırk T L.
Evet.
Abi poşet satmıyor musun?
Poşet satmıyoruz. Yetişemiyoruz poşete. Anca bu kadar yetişiyor.
Ana haberi gibi adamsın. Helal olsun.
Evet canlarım. Şöyle göstereyim. Kral bibercilik. Tabelasını da çekeyim, numarasını da katayım. Evet şöyle.
Şeyin orada.
Dayı kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun. Ne yapacağım beni? <laughs> Çay mı vereceksin? Wow, dayıma bak, yemek yapmış. Allah Allah.
İşte
Maşallah. Süper dayı.
Karı mısın?
Ben mi? Yok.
Allah.
Has Adanalıyım dayı ben.
Neresinden?
Vallahi has Adanalıyım ya. E niye inanmıyorsun? Wow, harika dayı.
Yemeğimize bak.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yemiş kadar oldum. Evet canlarım, gerçekten çok büyük pazar. Hepsini gezeceğim sizler için. Fiyatları. Evet canlarım, şöyle. Eser bibercilik.
Abi kolay gelsin.
Sağ olasın ablam.
Nasılsın?
Allah'a çok şükür iyi. Siz nasılsınız ablam?
Buna şükür ben de iyiyim. Abi nerenin biberi?
Konya Ereğli ablam bu.
Maşallah.
Közlemeliktir ablam bu. Dolaplık.
Abi salça olmaz mı? Olur.
Olur ablam, olur ablam.
Ne kadar abi bu?
Abla on sekiz, sana on yedi olur ablam.
on sekiz, on yedi T L olur. Hepsi aynı mı dayı bunların?
Hepsi aynı abla. Döker döker veririz ablam.
Evet canlarım, abiyi duydunuz. İsterse dökerim dedi müşteri. Bakabilir içine dedi. Gerçekten yeni toplanmış şöyle. Çok taze.
Ablacığım böyle bak böyle. Bir tane ezik çürük bulamazsın içinden.
Maşallah. Gerçek çok taze bu. Ne kadar dayı? On sekizde on yediye veririm dedin.
Evet ablama ne kadar lazım?
En son fiyat değil mi?
E, sana ne kadar lazım abla?
Dayı ben almayacağım. Reklamını yapıyorum senin.
Sen, sen de, de bu kadar da bize on sekiz.
<laughs> Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler olsun dayım.
Sağ olasın ablam. Allah razı olsun ablam.
Senden de. Abi tuzun ne kadar?
kırk lira efendim.
beş kilo kırk T L. Evet. Şöyle.
Bura bura.
Huzur bibercilik. Zeytincilik. İkisi de var. Kolay gelsin abi. Abinin işi var. Şöyle biberi göstereyim. Abi kilo ne kadar?
on altı.
on altı. Nerenin biberi?
Arisalı, Sungurlu.
Karahisarlı canlarım şöyle. Kilosu on altı dedi. Evet canlarım şöyle Murat bibercilik. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Abi biberin kalmamış mı? İki torba.
Kalmadı, biber pahalanacak. on gün sonra yirmi beş lira biber. otuz liraya bulamayacak. Tarlada bile biber kalmadı.
E niye getirmedin millet alsın o zaman?
Kapış kapıştılar, şimdi yirmi liraya kapıştılar.
Nerenin biberiydi abi?
Karahisar abla.
Gerçek Karahisarlı burada.
Aa burada.
Öyle söylemiyor ha.
Ya abi getirmeyeceksin mi?
Ha bak alacak olan.
Yenisi?
Gelecek gelecek.
Aa bak sıraya girmiş abilerin hepsi. Abi de biber kalmamış tabii ki. <laughs> Evet canlarım şöyle yüklemişler. Abi ne zaman gelir?
Bir saate gelir.
Akşam üzeri gelecekmiş canlarım. Siz gelene kadar tabii ki seyredene kadar gelir.
Ben şimdi bunu yükleyeyim, onu yükleyeyim.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Evet canlarım şöyle Poyraz bibercilik.
Numarasını da tam alayım. Abi kolay gelsin.
Sağ ol abla, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ ol ablam, siz nasılsınız?
Çok şükür. Kaça veriyorsun abi?
Ablacığım on lira. Halka hizmet emekliye on lira. Emek.
Sen ciddi misin?
Vallahi emekliye on lira. Ama kabyadır ha, söyleyeyim. Karahisar'a değil, evet.
Kapya. on T L.
Bizde yalan olmaz. Halka hizmet devam ablam.
Maşallah. on T L cidden çok iyi.
He. İnan ha.
Evet canlarım şöyle göstereyim. Abi on T L veriyor dedi. Teşekkür ederim. on T L dedi abi. Abi kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Halka hizmet, hakka hizmet.
Evet canlarım şöyle Adil Bibercilik. Kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Nasılsınız?
Sağ ol ablam, iyisin sen, sen nasılsın?
Çok şükür. Ne yaptın, biber yok mu?
Biber geliyor şimdi birazdan abla. Karisalı geliyor orijinal.
Kaç diyorsun?
on altı lira abla şu an.
Gelirse. Evet canlarım duydunuz.
Bu sene ucuz. Geçen sene yirmi beş yirmi altı idi, bu sene ucuz abla.
Hiç örnek de mi yok ya bir çuval?
Hiç kalmadı abla. Karisalı yok satıyor.
Hı, çok gidiyor.
Allah izin verirse bir saat sonra falan biberimiz burada. Adil Bibercilik.
Evet canlarım bir saat sonra gelecekmiş. Tabelayı çektim zaten.
Karisalı'nın tek adresi Adil Bibercilik. Bir de Adil Biber Çekim Merkezi.
Hadi kolay gelsin.
Elle yapmış gibi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Ha tuzlar ne? Ne kadar?
Tuzlar kırk lira abla. Normalde elli kırk lira veriyoruz.
beş kilo.
beş kilo abla.
Niye kimse poşet satmıyor ya?
Poşet yok abla.
Kimse satmıyor. Evet canlarım şöyle Kaptan Bibercilik. Aynı zamanda burayı zeytin de satıyor zamanı geldiğinde. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim.
Hayırlı işlerin olsun. Kaç diyorsun abi?
on beş.
on beş. Nerenin?
Konya.
Konya. Evet canlarım şöyle göstereyim. İçi görünmüyor.
Bayhan! Bayhan! Bayhan!
Evet Özcan Bibercilik.
Abla bizi çek, beni çek böyle.
Çekeyim dayı çekeyim. Nasılsın? İyi misin? İyi misin? Bura mı senin?
Yok bura benim Eylül.
Ha Eylül senin, tamam. Ne kadar abi biberler?
on yedi lira abla, on yedi lira.
on yedi T L canlarım.
Ben iki yüz elli lira.
Abi nerenin?
Bayırın.
Nerenin?
Karahisar. yüz kırk. Buyurun.
Evet canlarım şöyle Karahisar'ı göstereyim. on yedi dedi abi.
Üç tane daha var.
Evet canlarım, Eylül bibercilik şöyle göstereyim. Önce amblemleri çekiyorum. Kolay gelsin. Hoş bulduk abi, nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Çok şükür. Ne kadar abi?
on altı lira.
Pazarlık var mı?
Var.
Evet, on altı T L. Nerenin abi?
Paris Salon.
on beş olmuyor mu?
Evet canlarım şöyle.
Olur.
on altı dedi abi, pazarlık da var dedi. Yeni toplanmış. Maşallah.
Tamam, benim kartım. Tamam, gönder.
Tamam. Normalde beş
Evet şöyle Özdemir bibercilik.
yapıyor ya, beş beş buçuk kilodan fazla.
Muhammed Özdemir.
yüz milyon. Tamam. Hacı Ahmet indir. Al al. Tamam. yüz daha ver. yüz daha ver. Çek abla, reklamımızı yap.
Abi nerenin bu biber?
Hangisi abla? Konya Ereğli abla.
Konya Ereğli. Ne kadar diyorsun? Ka kaç diyorsun?
Kaç kilo? on yedi sayarız abla.
on yedi. Evet canlarım şöyle göstereyim. Konya Ereğli. Çok güzel. Yeni toplanmış gerçekten.
At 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 tut.
Ay buraya kaç diyorsun?
on sekiz abla.
on sekiz şöyle. Süs biberi.
Hadi arkadaşlar hadi.
Bu ne kadar? Bu da yirmi T L. Bu bahçe biberi olduğu için fark ediyor.
Aynen öyle. Şu plan Ali Başkan.
Evet. Öğrendik artık çekim yapa yapa. <laughs>
yüz milyon abla.
Evet, YouTube'a ekliyor. Evet, Çukurova bibercilik.
Evet, buyur ablam.
Kolay gelsin abi. Nasılsınız?
Hoş geldin.
Buyur dayı. Sen sen Adana görsün diye çekiyorum dayı. Ne kadar biberler? Burası süs biber hepsi.
Acı biber, evet.
Ne kadar abi?
Evet, yirmi T L şöyle göstereyim canlar.
Bir şey ya, pul biberim.
Evet, pul, pul biberi için bura, burası sade.
Alo.
Pazarlık var mı abi? yirmi T L dedi, pazarlığım var dedi. Şöyle yeni toplanmış. Hepsi süs biberi.
Yok şöyle iki gibi.
Kolay gelsin. Hayırlı işleriniz olsun. Evet. Şöyle Çiftel Tarım Biber Merkezi numarasını aldım. Kolay gelsin. Sesin de çok iyi geldi ha. Nasıl Adana insanıysan. Kolay gelsin.
Sağ ol abla.
İyi misin?
İyidir ablam, sen nasılsın?
Çok şükür. Kaç diyorsun bibere?
on lira.
on T L.
He, on lira.
Nerenin?
Salbaş.
Salbaş.
He.
Evet canlarım, burada on T L.
Şöyle göster ablam.
Evet, on T L canlarım. Gelirseniz. Amblemini aldım zaten girişte. Pazarlık varmış.
Var.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abla.
<laughs> Evet canlarım, Babaoğlu bibercilik. Maşallah. Abi nerenin biberi?
Ne abla?
Biber.
Karahisarlı. Güzel biber, çok güzel.
Biber güzel.
Çok güzel.
Maşallah. Abi en son kaç olur?
Biberin güzelliğine on altı olur en son.
on altı. Nerenin abi?
Karahisarlı öz.
Karahisarlı.
He.
Evet canlarım, maşallah yeni toplanmış gerçekten harika.
Sen sen YouTuber mısın?
Evet. Evim yakın olsaydı ben alırdım bundan.
Kanalın adı ne?
Yok, evde temizledi.
Tamam. Tamam abi.
Evet canlarım, şöyle on altı T L. Gerçekten taze, yeni toplanmış. Eğer gelirseniz. Amblemini çektim zaten girişte. Evet, bu da aynı biberci. Şöyle.
Bedava yaptım abla.
Evet, Kırtarım.
Ha burada kırkarım.
Evet, şöyle numarasını da çekeyim.
Bak bak, çürük biber çekiyor bak.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun, sağ olun, hoş geldiniz, iyidir.
Nasılsın? Hoş bulduk. Abi pazarlık var mı?
Pazarlık olmaz olur mu?
Ne kadar diyorsun?
Biber on üç lira, on beş on üç lira.
Evet canlarım, on üç on beş arası dedi. Pazarlık var dedi abi.
Facebook'a resimlerini görsünler.
Alın, Karahisar'ı yeni geldi ablam. Arabada yeni geldi. Arabada yeni geldi. Karahisar'ı yeni geldi.
Bugün canlı yayına.
Evet şöyle göstereyim. Karahisarlı dedi abi.
Daha yeni geldi ablam, bak indiriyor.
Evet çuval yeni iniyor daha.
Sağ olun abla, güle güle ye.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Nerenin biberi? Kolay gelsin dayı. Nerenin abi?
Salbaş çiçekli.
Kaç lira diyorsun?
on üç efendim.
Evet on üç dedi canlarım. Pazarlık var mı abi? Amblemin yok senin.
Pazarlığımız var ablam.
Amblemin yok senin abi.
Yaptırıyoruz, geliyoruz.
Adı ne? Biberci Müslüm abinin yeri canlarım şöyle. Gelip sorarsanız söylerler. Herkes birbirini tanıyor burada. Evet, Aydemir Bibercilik. Şöyle.
Var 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 bir
Kolay gelsin. Ne kadar diyorsun? Bir kilosuna on beş T L. Nerenin? Evet canlarım şöyle Karahisar biberi dedi abi.
Ya sen bunu götürüp müzeye mi koyacaksın ana? Abla, bu hep sen oğluna güvenmiyorum.
Kavun ne kadar abi?
Tane elliye yetmiş beşe.
Tane elli yetmiş beş arasıymış canlarım şöyle. Burada her türlü şey satılıyor maşallah. Geziyorlar ne güzel. Ekmek parası. Şöyle Buharalı yazıyor.
Dur sarı işim var.
Göstereyim. Kolay gelsin.
Sağ ol abla.
Kolay gelsin. İyi misin? Hop.
Çok iyiyim abla, sen nasılsın?
Ne, utandın mı? <laughs> Kaç diyorsun biberlere? Kaç diyorsun?
Harbi çektin de beni videoya.
Evet.
Adam YouTube'a
Kaç diyorsun kaç? Kaç diyorsun kaç delikanlı kaç diyorsun?
Sana on beş al götür.
on beş. Nerenin?
Karahisarlı.
Karahisarlı. Evet canlarım burada da reklam için şöyle göstereyim, örnek için açmışlar. on beş dedi, pazarlık var dedi. Hadi kolay gelsin hadi.
Sağ olasın abla. Şalvarı da çek. Bak Karahisarlı olduğumuz belli olsun, çek çek.
Çekerim, ne var ki? Kötü bir şey mi şalvar giymek? Ben de giyiyorum. Allah Allah. Hadi kolay gelsin.
Adana Lezzet Durağı. Evet canlarım, şöyle Devecioğlu bibercilik. Burada da numarasını çekeyim size.
Bundan
Kolay gelsin. Nerenin? Karahisarlı. Kaç diyorsun? on beş. Evet canlarım, şöyle göstereyim. Bu abi de on beş dedi.
on beş lira oğlum. Götür oğlum, aldığın parayı al çocuğa. Yeni sene ben arar bulursunuz ha. Ben sana diyeyim. Olmuyor.
Pazarlığa gir diyor abi bak.
Pazarlık yok, tek fiyat.
Tek fiyat mı? Oğlum pazarlıksız sünnet olur mu ya?
Evet, tek fiyat. Geçen sene bu biber yirmi iki yirmi üç liraydı.
Değil mi? Adana insanı pazarlıksız alır mı abi?
yirmi, yirmi iki yirmi üç liraydı geçen sene bu biber.
Tamam, ona bir şey demedik biz.
yirmi dört liraydı.
Sen tek fiyat dedin ya.
E bu sene de on beş dedik.
Adana insanı pazarlıksız almaz.
Ettik. Pazarlık yaptık. on altı ile on beşe verdim. Daha ne vereyim?
Ha, abinin haberi ya, yengenin haberi yok o zaman.
Ee ya.
<laughs>
Bak kuru ekmek yiyor. He.
O sen sevdiğin için kuru ekmek yiyordur abi.
Evet.
Kızıl Toprak Bibercilik. Şöyle numarasını da alayım. Kolay gelsin. Aha bir tane abla gördük. Aha gibi oturmuş oraya. İyi misin?
Burada. Orijinali burada.
Nerenin biberi? Karahisarlı. Kaç diyorsun? on altı. Pazarlık var mı? Yok. Tek fiyat dedi. Şöyle göstereyim biberi.
Buyurun Çakalı köyü. Buyurun. Böyle göster, böyle böyle. Bak orijinal Çakalı köyü.
Pazarlıksız satış.
Maşallah. Wow, harika.
Buyurun.
İndirim yok.
Pazarlıksız alınmaz ya. Pazarlık şart. Adana insanı yok. Değil mi?
Bak o birinci. Şöyle on iki lira saydı abi. Bak yenge. Bak bu birinci kırımı. Bak bu birinci kırımı. Bak bu da ikinci kırımı. Bu on yedidir. Sana on altı olur. Bak bunda ağam on iki, on üçe verdim, on iki lira saydı. Gördün mü abi?
Evet canlarım, bu tarafta on iki.
Bu biraz ibaktır, salça çoktur, bereketlidir.
Aynı biber. Orası farklı, burası farklı.
Bu ikinci toplama.
Aynı bibercilik.
Bunun yüz kilosuna yirmi iki yirmi üç kilo salça alırsın, yirmi dört alırsın.
Evet, bura on iki T L.
Ben sana yirmi iki yirmi üç diyeyim o kadar.
Aa, abi ona indi. Alın dedi, seç beğen dedi.
on bir.
Hadi patron çıldı.
İyi ki lan
Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.